Senin bir milyon abonen olursa ne yaparsın? Kendimi öldürürüm, sonra cennete ya da cehenneme giderim. Oradan bir vlog çekerim, kanalıma yüklerim, yani bir şekilde yüklerim, izlersiniz. Ha? Nasıl bir şey? <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum.
Ay, my bitch don't love me no more. Ay, she kick me out, I like bro. Ay, that bitch don't wanna be friends. Ay, I give her dick, she
Merhaba arkadaşlar, ben Ladin, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir videoyla karşınızda. Bugün sınavda çocukların verdiği en komik cevaplara bakacağız arkadaşlar. Başlamadan önce size teşekkür etmek istiyorum çünkü bin aboneye ulaştık. Bu yüzden teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum diyecektim ama daha önce söylemiştim galiba. Bu yüzden bir daha söylemeyeceğim. Biliyorsunuz zaten, değil mi? Aşağıdakilerden hangisi daima tektir? Çocuk bakmış bakmış hiçbirini bulamamış. Sonra Allah demiş. Wow. Bu çocuğun matematikte ne işi var ki? Bence ilahiyat okuması <laughs> lazım ya. Yani bu kadar inancı varken ilahiyat okusun bence yani, değil mi? Üremeyi açıklayınız. Çocuk üreme, baba ve anne yaptığı, gece yaptığı iş. Oha, emin misin? Bir tarafta bu çocuk haklı olabilir. Bu çocuk nokta nokta. Birinci seçenek acı çekiyor, ikinci seçenek mutlu. Bu çocuk çirkin demiş. Oha, kalpsiz. Bisikletten düşen çocuğunun ilk olarak yakışıklı olup olmadığına mı bakır yani? Aslında bu çocuğa biraz haksızlık etmiş bence. Yani benim o kadar yakışıklı değil de. Ama o kadar da çirkin değil ya, değil mi? <laughs> Tek bir kelimede okulun hakkında bir şey söyle. Çocuk ne demiş? Cehennem demiş. Cehennem. Cehennem. Bu çocuk okulundan ne kadar nefret ediyor ya. Öğrenciler okuldan nefret eder de onu biliyoruz ama bu kadar da fazla. Kim bilir okulda neler çekiyor. Allah bilir. Serkan on bir yaşında, yedi yıl sonra kaç yaşında olacak? yedi yıl yaşayacağına nereden biliyoruz diye yazmış. Evet, akıllı çocuk. Aşağıdakilerden hangisi bölünmez? Çocuk ne demiş? Vatan demiş.
Yeah, ay, yeah, ay, <laughs> yeah, yeah, yeah.
Yani vatan bölünmez. Tam bir Türk çocuğu olmuş yani. <laughs> Onun çocukluğundan beri vatan bölünmez diye öğrenmiş. Yani. Eksi bul. Bak, bak. Eksinin değeri bul dememiş. Eksi bul dedi. Çocuk da eksi bulmuş. <laughs> Bu benim öğrencim olursa var ya, ben ona güzel bir tokat atarım yani. Böyle bir gerizekalılık mi olur yani? <laughs> Yani gerçi biliyor da, gerçi hocaya şaka olsun diye yapmış ama siz sakın yapmayın, yoksa hocanız size güzel bir tokat atar yani. Yukarıdaki fotoğrafta kardeşlerden biri düz, diğerinin kıvırcık saçı olmasının sebebi hangisi olabilir, açıklayınız. Eğer iyice bakarsanız fotoya şey e, hücre bölünmesini işliyorlardı ama çocuk saç düzleştirici demiş. Saç düzleştirici. Geri zekalı. Hoca niye saç düzleştirici soracakmış ki? Yani böyle bir şey soramaz yani. Ya ne alakası var yani? Hücre bölünmesi ve saç düzleştirici ne alakası var yani? Ben size yalan söylemeyeceğim. Bu benim öğrencim olsa ben onu süresiz uzaklaştırırım okuldan. <laughs> Resimdeki hayvanların isimlerini yaz. Write the names of the animals. This kid was supposed to write the names in English and they gave the first letter of the names, but he completed the names in Turkish. What, what did he write? B, B, B. I don't even know the name of this shit in English. Okay. He was right to a dog, he wrote Dobek, Dopek, and a cat, Jedi. Kind of made something funny, but benim bana komik gelen şey bu değil de başka bir şey. Bu resmi hazırlayan biri aşağıda bir şey yazmış. Bak. Ülkemizin İngilizce seviyesi diye yazmış. Valla ben yazmadım gerçekten. <laughs> Neyse arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım bu çocuklardan daha zekisiniz, daha akıllısınız arkadaşlar. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Till my next video, I will see you when I see you.